Bittiyse yolculayalım sizi.
Hacı Ömergil'e bir şey söylemek lazım bey.
Hocam ben aşağıdayım.
Baba, işlerin buralara gelmesini istemezdim.
Geldi ama.
İyi ki de geldi baba, biliyor musun? Ben, ben çok uğraştım. Laf gelmesin diye, söz gelmesin diye çok uğraştım. Size, bana. Senin sözüne çıkmak ister miyim ben baba? Ha? İstemedim hiç. Ama işte gönül bu. Dinlemeyince dinlemiyor demek. Ben şimdi gidiyorum. Uğrayıp helallik alacağım onlardan. Şebnem'e bekle diyeceğim, beni bekle. Sözümüz kati diyeceğim. Ama ben isterdim ki, ben isterim ki bizi hoş gör baba. Şebnem'e gelinimdir de. Bana oğlumdur de. Ama işte alasmadık anne.
Hasan.
Ben kantarın topuzunu kaçırdım evlat. Kendi başıma gelen her tatsızlığı senin üstüne boca ettim. Belki geçtiğini zehrettim. Bil ki o kız benim artık evladım. Senin bize emanetindir. Gözün arkada kalmasın. Asıl sen hakkını helal et bana.
Baba, nasıl söz?
Hocam, galiba bir sorunumuz var. Ya ben yol için ayırdığımız parayı kaybettim herhalde.
Yürü lan manyak.